Arkadaşlar. Bugün ay bugün dükkana acayip iyi şeyler gelmiş. Bir dakika, dükkan açılırsa göstereyim. Bir dakika, günlük hediyeyi kastetmiyorum. Tabii ki de kırk iki Star Drops and yedi mega kutu. Neden İngilizce söyledim sen bilmiyorum. İlk arkadaşımla beraber star hediyelerinden başlayacağım. Biz mega kutuya oy vermiştik. Ha, üç dediğimde basıyoruz.
Bekle. Ben YouTube videosu çekeceğim.
Bir dakika, arkadaşım da video çekecek. iki saat onu bekleyeceksiniz. Dur, koydum. Arkadaşlar başlıyoruz. Dur dur beni bekle. Kanka benimki... Ha. Seninki ilk süper ender, benimki ender olacak. Kanka açılmıyor. Hızlı hızlı tık tık tık. Destansı ya da gizemli ya da
Tak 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 tak.
efsanevi, efsanevi. Ananı daha bir dördüncü.
<laughs>
Amına koydum. Aa, efsanevi, efsanevi.
Ananı biraz.
Bir, iki, üç.
Üç, iki, bir.
Sen diye koş. Yok, Jesse yok. Bu Allah kahretsin.
Babana bir seslensin, o bana şey diyordu çünkü havuza giderken bana haber ver diye. Bir de sizden bana iki tane plastik bardak getir hadi bakalım. Büyük plastik bardaklar var ya havuza götürdüğümüz.
Tamam.
Hadi bir durdurun.
Birazdan sonra birazdan.
Beş parmak. Gizemli.
Tamam, birazdan olur.
Kostüm. <laughs> Oha. Çok iyi gidiyorum.
Babama de ki Mert abi havuza gidecek, iki tane de bardak istiyor.
Süper Ender. Destansı. Hocam. Yine destansı. Gizemli. Ne oluyor Allah Allah. Süper Ender. Bir kere Ender çıkabilir mi? Çok memnun olacağım. Yani çok teşekkür ederim. O anam ben seninle mi uğraşacağım destansı. Oha, yüz kredi geldi. Megi. Megi. Ay ben destansı. Neden hep destansı geliyor bana?
Bunu gönder.
Beşli beşli açacağım. Beş parmak.
Anne!
Aa, efsanevi. Arkadaşım efsanevi geldi.
<laughs>
Acaba mega kutudan kaç tık yazdı? Bana ilk mega kutumu açarken ben on dört tık yazdım. Ya ama senle mi uğraşacağım? Ya beni davet ettiler. on parmak açıyor.
Bir dakika, şunların hepsini açalım.
Hadi be. Bir gizemli. Angela'ya kostüm. Hocam bende baya bir karakter olduğu için karakter gelmiyor. Arkadaşımın da çok az karakter var. Ama Maggie de var. Beş tane star. Ay ben.
Hmm.
Legendary, legendary, legendary. Dur. Bastım. Kostüm. Allah.
Benden ondan daha iyi kostüm vardı bende. Neden mi? Hatta kostüm yoktu. Ha, bitti.
Sana.
Benimkiler bitti arkadaşlar. Arkadaşımla
Hadi.
Ya.
birazdan mega kutularım. Arkadaşlar mega kutuya geçiyoruz.
Hadi.
İlk kaç çık yazacak yorumlara yaz. Ya hadi be. Beni bek.
Ya.
Üç çıkacaktı. Beni beklemezsen böyle olur. Yedi elmas geldi. Bazen yüz elmas geliyor. Acaba gelecek mi? Dur ben de ikinciye gireyim. Açılıyor. Hadi be. Açıl susam açıl. Aa, açıldı. Basalım. Kanka bir, bir, bir. Bir yazdım. Üç yazdım.
Abi şansımız iğrenç ya. Ben bana hep üç çıkıyor.
Resmen Star hediyesi daha iyi.
Ya tutma yerine bastım.
Altı.
Altı.
Parlıyor.
Kostümü. Bende var.
Biliyorum. O neden geldi ki? Bende Hayalet Frank vardı. Kanka. Kanka. Yüz elmas.
Yemin et.
Oha.
Aa. Altı. Altı. Bende de altı.
Altı.
Ha.
Bir dakika. İki elmas. Parlıyor.
Ben şimdi ben de Derya'ya dedim ki git babanı çağır.
Efsane bir karakter.
İki tane bardak getirsene.
Ah be, kostüm çıktı. Üç. Bir tane daha yüz elmas çıkabilir mi? Çok istiyorum.
Getirme sen bardak.
Yüz elmas çıktı ya.
Adam adam. Adam. Bütün elmaslarımı sen diye harcamıştım. Şimdi yüz.
Ben Gus'a bakacağım.
Tamam da ben ne yapacağım şimdi yüz elmasla? Onu anlayamadım.
Kanka şunları al.
Ne?
Derya, Emirat hadi bakalım havuzda.
Otis'i alamıyorum ben.
Nevzat abiniz bekliyor hadi.
Tamam bir dakika baba. Dükkana bir bakalım.
Hadi. Derya'nın babası hazırlanmış.
Tamam bekle baba.
Emirat'a bak. Sonuncu ait bir şey.
Doug alamıyorum. Otis'i de alamıyorum. Kostümü almayacağım.
Gus'a açtım.
Bu kostümü de almayacağım. E, güzel bir şey yok ki burada. Neyse ben biriktireyim iyisi nasılsa. Yüz elmas çıktı. Karakterlerimi yükselt.
Benim gitti. Hava
Neyi yükseltsin? Chester'ın kostümü. Karanlık Chester var.
Nereden bir ne getireyim?
hiçbir şey getirme, babanla konuştum.
Bir tane karakterimi yükselteceğim.
Havuza gidecekseniz Emirat'la baban da gidiyor, ben de gidiyorum, mayolarınızı giyin.
Hangisini yükseltsem? Bir dakika baba.
Emirat'a gidersen bak havlu burada oğlum. Havlular burada.
Hangisi değil? Sen de mi yükselteyim mi?
Birini alırsın.
Ya da Spike'ı mı yükselteyim?
Bak saat. Daha şurada duracağız bir iki saat daha havuzda hadi.
Ben Gus'a bakacağım.
Ya dükkandan bir şey almak istiyorum da çok pahalı her şey. Ne yapıyor? Kaç seviye olduk?
Vermeyeceğim bir kere. Vereyim mi? Vermeyeceğim.
Bir dakika. Günlük hediye.
Ama ben bunu alacağım.
İşte mega kutuların o emirdeki.
Alayım mı?
Mega kutuların güzel yanı.
Aldım.
Yüz elmas. Tamam. Bay bay arkadaşlar.